Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Öncelikle kıskançlık sahnelerini merakla bekliyorum diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Uzak Şehir dizisi son bölümde sürpriz gelişmelerin olduğu sahneleri izledik. Cihan ve Alya arasında geçen konuşmalardan kıskançlık sahnelerinin kısa süre içerisinde başlayacağını anlamış olduk. Alya, Cihan'ı kıskanacak ve bu durumu da belli edecek. Cihan da Alya'yı kıskanacak ve Alya'ya asılmaya çalışan kişileri dövecek. Kısa süre içerisinde bir etkinlik düzenlenecek. Bu etkinlikte Alya'ya asılmaya çalışan bazı kişiler olacak ama Cihan bu adamı dövecek. Alya, Cihan'ın kendisini kıskandığını anlamış olacak. Alya ve Cihan yaşanan olaylardan sonra birbirlerini daha iyi tanıyacak. Alya, Cihan'ın farklı yönlerini görecek. Cihan'ın olgun tavırları ve merhametli olması Alya'yı etkileyecek. Hatta Alya, Cihan'la ilgili kimsenin bilmediği bir yönünü öğrenecek. Cihan'ın ne kadar yardımsever olduğunu da görmüş olacak. Tüm bu gelişmeler Alya'nın Cihan'a aşık olmasını sağlayacak. Fakat ilk itiraf Cihan'dan gelecek. Sürpriz aşk sahneleri kısa süre içerisinde karşımızda olacak diyebiliriz. Uzak Şehir analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.